Saat 2'den beri biz Şanlıurfa 5 Yataklı Devlet Hastanesi'ne gelmişiz. Hastamız bu ayak üzerinde duramıyor. Bu doktorlar da beyefendiler saat 2'den beri kaybolmuşlar. Saat 4'ten diyor biz geleceğiz işte tedavi yapacağız. İşte bu arkadaşlar hepsi hasta olan arkadaşlar mağdur olmuşlar artık bilmiyorum. Yani ilgilen başlar doktorun baştabibine gidiyoruz. Diyor anlaşmalılar. Bunlar bilmeyen neler? Bizi oraya oraya salıyorlar. Abi de bilmiyorum yani anlamadık. Bu oruçta milleti mağdur ediyorlar, perişan ediyorlar. İşte ya bir sonu bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu yetkililerden bunlara bir gelip burada bir göz arasına baksınlar, milletin durumuna baksınlar. İşte bunu ancak bu şekilde diyebiliriz.
Olmadığı için hastası da tekerlekli sandalyeyle biz getirmişiz. Ayakta duracak hali yok. Biz bu hastayı getirirken bize saat dedi 16.45'te siz şey olacaksınız. Oysa biz gittik orada saat 2.45'te beri doktorlar gitmiş. Bütün kapılar yani 3 tane ünitesi var, 3 tane muayene yeri var. Üçü de kapatmış gitmişler. Orada hiç kimse yok. Biz gittik hasta haklarına gittik. Bize dedi baş tabibe çıkın. Biz baş tabibe çıktık. Baş tabip bize diyor ki biz işte daha size şey olsun diye size bazı öncelikler tanımışız. 2 saat artırmışız. Bu 2 saat artırma ile saat 3'te kapatması demek midir? Biz onu anlayamıyoruz yani. Bizim Hacı abimiz diye bir o da bir hastası var. O diyor ki bizim çok sancı var yani hasta çok ağrısı var. Diyor acile gidin bir iğne yapsınlar. Bir ağrı kesici iğne yapsın. Yani baş tabibin bize bulduğu formül Hacı abiye diyor ki acile gidin bir iğne yapsınlar. Yani hani saat 3'te kapanacaksa o saat 4'te gelecek olan doktor 3'te gelse olmaz mı? Çok mu zor acaba? Bu Ramazan ayında yani bu sıcağın, Urfa sıcağının 50 dereceye varan sıcaklıkta bu kadar hasta, 10-15 tane hasta orada kapıda bekliyor. Ve doktorlar kendi keyfi muamelesi onları bu çileye sevk ediyor yani. Yazıktır. Biz diyoruz ki yetkiler buna bir çözüm bulsunlar. Hani mesai saat 5'te bitiyor. Saat 3'te niye kapatıyorlar? Biz onu anlayamıyoruz yani.
Sordunuz mu başhekime bunu?
Başhekime bir sorduk. Yalnız hasta hakları dedi ki orada radyasyon olduğu için orada mesai azdır. Ama az ise saat 4'te gelecek olan doktor saat 3'te gelsin. Zaten saat 5'te mesai bitiyor. Bir saat için niye geliyor? Gelip 2 saat görev yapsın yani. Evet, teşekkür ederim.